Dünya cennettir diyenin ya imanı yoktur, ya aklı yoktur. Faniden cennet olmaz. Tortusu olan şeyden cennet olmaz. Burada yediğimiz şeyler bağırsaklarımızdan dışkı olarak çıktığı sürece burası cennet değildir. Ne zaman burası yediğimiz şeyler dışkı olarak çıkmıyor ama biz akşama kadar tıka basa yiyoruz, kolesterolümüz de olmuyor, göbeklerimizde yağ bağlamıyor, sadece nefes aldıkça yediklerimizi hoş bir koku olarak dışarı atıyoruz. Böyle bir yer olursa burası, aman bu cenneti terk etmesin kimse. O güne kadar burası dünyadır ve çöplüktür. Tuvaletli bir yerdir burası. Tuvaletli yer, adı üstünde tuvaletli bir yer zaten. Evlerimizin içinde tuvalet bulunduğu sürece, ter kokularımızın, kirimizin giderileceği banyolar bulunmak zorunda olduğu sürece dünyadayız biz. Dünyada bir ağacın altıdır sadece. Burada dinlenip gitmek vardır.